Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, NATO komutanından küstah açıklama geldi. Birliğe tek engel Türkiye'dir ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, Yunan asıllı eski NATO komutanı Stavridis skandal açıklamalarda bulunarak NATO'nun birliğinin önündeki temel engelin Türkiye olduğunu savundu. Eski NATO Avrupa Müttefik Kuvvetleri Komutanı Yunan asıllı Jamis Stavridis, Yunanistan'ın önde gelen gazetelerinden Katimeri'ye söyleyişinde NATO'nun birliğinin önündeki temel engelin Türkiye olduğunu savundu. Son dönemde İsveç ve Finlandiya'nın üyelik sürecinde yaşanan gerginlikleri değerlendiren Stavridis, diğer NATO ülkelerinin sabrının tükendiğini söyleyerek şu ifadeleri kullandı. Umarım NATO'nun Türkiye ya da İsveç ve Finlandiya arasında seçim yapmak zorunda kalacağı bir noktaya gelmeyiz. Henüz böyle bir durum yok. Türkiye'deki siyasi dönemin bahardaki seçimlerle tamamlanmasını beklemeliyiz. Ancak yirmi dokuz ülkenin sabrı sonsuz değil ve ittifakın geri kalanında İsveçlilerle Finlandiyalıları birliğe dahil etmek için muazzam bir destek var. Mayıs'ta NATO'ya resmi üyelik başvurusu yapan Finlandiya ve İsveç'in ittifaka katılması için yürütülen süreç henüz sonlanmadı. Yunan asıllı Stavridis, Ukrayna Savaşı'nda NATO'nun birlik olarak hareket ettiğini ve buna yalnızca Türkiye'nin engel oluşturduğunu savunarak tüm ittifak Ukraynalılara yardım kapasitesini ve seviyesini artırmak için aşağı yukarı birlikte hareket ediyor. Rusların savaş suçu işlediği barbarca saldırılarına uğrayan çaresiz Ukraynalılara insani yardım akışı da sorunsuz şekilde işliyor. Gördüğüm tek engel İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılımına izin vermekte ayak sürmeye devam eden Türkiye. Bunun dışında Batı'nın dayanışması ve birliği dikkat çekici yorumlarını yaptı.